Hayatınızı hiç aynı anda devam eden iki paralel yolculuk gibi düşündünüz mü? Biri tamamen sizinle ilgili, sizin kişisel gelişiminiz, diğeri de içinde olduğunuz, sizi şekillendiren ailenizin yolculuğu. Bugünkü konumuzda işte bu iki yolculuğun nasıl iç içe geçtiğini ve birbirini nasıl derinden etkilediğini kaynaklarımızla birlikte mercek altına alacağız. Bu soru size de tanıdık geldi, değil mi? Yani bir yanda kendi hayalleriniz var, kendi hedefleriniz. Ama diğer yanda da ailenizin sizden beklentileri. Hem bağımsız olmak istiyorsunuz hem de onlarla o güçlü bağı korumak. İşte bu denge arayışı aslında hayatımızın en temel dinamiklerinden biri. Peki bu karmaşık ilişkiyi nasıl daha iyi anlayabiliriz? Gelin yol haritamıza bakalım. Önce bu iki yolculuğa, yani bireyin ve ailenin yoluna ayrı ayrı bakacağız. Sonra bu yolların nerede ve nasıl kesiştiğini, yani o kritik anları inceleyeceğiz. Ve en sonunda da bu kesişimleri bir krize değil, bir büyüme fırsatına nasıl çevirebileceğimize göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız bizim kişisel yolculuğumuz. Nasıl ki biyolojik olarak doğup büyüyüp yaşlanıyorsak, psikolojik olarak da belli başlı aşamalardan geçiyoruz. Ve her bir aşamanın kendine özgü görevleri, kendine özgü zorlukları var. Bu yolculuğu anlamak için elimizdeki en iyi haritalardan biri Erikson'un psikososyal gelişim kuramı. Bu kuram diyor ki hayatımız farklı dönemlerden oluşur ve her dönemde tamamlamamız gereken bir gelişim görevi vardır. Eğer bu görevi başarıyla tamamlarsak bir sonraki aşamaya daha sağlam adımlarla geçeriz. Ama tamamlayamazsak o çözülmemiş meseleler bir sonraki dönemde de karşımıza çıkmaya devam eder. İşte bakın, o aşamalardan bazıları burada. Mesela hepimizin bildiği ergenlik dönemini ele alalım. Temel görev ne? Kendi kimliğini bulmak, ben kimim sorusuna bir cevap aramak ve tabii ki aileden biraz olsun bağımsızlaşmak. Peki bu süreçte en sık ne yaşanır? Aile içi çatışmalar, kulağa çok tanıdık geliyor değil mi? Ya da genç yetişkinlik, artık romantik ilişkiler, kariyer gibi konular gündemdeyken en büyük zorluklardan biri aileden tam anlamıyla ayrılamamak olabiliyor. Peki, madalyonun diğer yüzünde ne var? Hadi şimdi rotamızı ailenin yolculuğuna çevirelim. Çünkü aileler de tıpkı bizler gibi sabit yapılar değil. Onlar da yaşayan, nefes alan, zamanla değişen ve dönüşen sistemler. Yani ailelerin de kendilerine ait bir yaşam döngüsü var. Bu tablo da ailenin geçtiği aşamaları çok güzel özetliyor. Dikkat ettiniz mi? Ailenin karşılaştığı zorluklar aslında içindeki bireylerin gelişim görevleriyle ne kadar da paralel. Mesela aile ergen çocuklu aileler aşamasına geldiğinde ailenin temel görevi ne oluyor? Ergenle sağlıklı bir iletişim kurmak. Tıpkı bir önceki slaytta ergenin görevinin kimliğini bulmak olması gibi. İki yolculuk burada resmen kesişiyor, birbirine düğümleniyor.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Bu iki farklı yolculuk birbirini tam olarak nasıl etkiliyor? Yani bireyin attığı bir adım bütün aile okyanusunda nasıl bir dalga yaratıyor? Gelin şimdi bu kesişim anlarına daha yakından bakalım. Bu karşılaştırma durumu harika özetliyor. Bakın, bireyin yaşadığı aileden bağımsızlaşamama sorunu, aile yaşam döngüsünde kök aileden kopamama olarak karşımıza çıkıyor. Yani sorun aslında aynı. Sadece baktığımız pencere farklı. Biri bireyin penceresi, diğeri ailenin. Bu ilişkiyi bir zincirleme reaksiyon gibi düşünebiliriz. Her şey bireyin attığı o ilk adımla başlıyor. Ve attığınız o adım ne kadar kişisel görünürse görünsün mutlaka bütün aile sisteminde bir dalgalanma yaratır. Üniversite için başka bir şehre gitmek, evlenmek, iş değiştirmek, hatta emekli olmak, bunlar sadece bireysel kararlar değildir. Aynı zamanda ailedeki tüm rolleri, tüm dengeleri sarsan, değiştiren olaylardır. İşte en önemli nokta da bu. Bu etkileşim bir sorun ya da bir hata değil, hayatın kendisi. Gelişim her zaman değişimi getirir, değişim de kaçınılmaz olarak mevcut dengeleri sarsar. O yüzden bu süreçte yaşanan çatışmaları bir anormallik olarak değil, tam tersine büyümenin ve gelişimin sağlıklı bir işareti olarak görmek gerekiyor. E madem bu kesişimler ve çatışmalar kaçınılmaz, o zaman bu süreci nasıl daha sağlıklı yönetebiliriz? Buradaki amaç bir şeyleri tamir etmek değil. Amaç, bu karmaşık yaşam dönemlerinde yolumuzu kaybetmemek için doğru bir pusula kullanmak. İşte danışmanlık yaklaşımlarının bize sunduğu üç pratik adım. Her şey değişen rolleri anlamakla başlıyor. Yani artık bir çocuk değil, bir genç yetişkin olduğunuzu ya da ailenizin artık küçük çocuklu değil, ergen çocuklu bir aile olduğunu kabul etmek. Bunu anladıktan sonra ikinci adım iletişimi güçlendirmek. Yani bu yeni durum hakkında açıkça konuşabilmek. Ve son olarak tüm bunların ardından hem bireyin kendi yolunda ilerlemesini destekleyen hem de ailenin birliğini koruyan yeni bir denge kurmak gerekiyor. Artık sona doğru yaklaşırken hadi biraz geri çekilelim ve büyük resme bakalım. Bireysel ve ailevi yolculuklarımızı bir bütün olarak nasıl görebiliriz? Bu alıntı aslında bütün bu anlattıklarımızın özeti gibi. Bu iki yolculuk birbirinden ayrı otoyollarda ilerlemiyor. Tam tersine sürekli birbirine bağlanan, kesişen, hatta zaman zaman üst üste binen patikalar gibi. Özetle bugün aklımızda kalması gereken en önemli şey şu. Hepimiz aynı anda iki farklı yolda yürüyoruz. Biri kendi kişisel yolumuz, diğeri ailemizin ortak yolu. Her yolun kendine özgü virajları, kendi yokuşları var. Ve en önemlisi bir yolda attığımız her adım diğer yolu mutlaka etkiliyor. İşte bu dinamiği anladığımız zaman yaşadığımız zorluklar artık anlamsız bir kaos olmaktan çıkıp anlamlı bir gelişim sürecine dönüşüyor.
Ve son olarak bu soruyu size yöneltmek istiyorum. Kendi hayatınızı bir anlığına düşünün, sizin kişisel gelişiminizle ailenizin yaşam döngüsü şu anda tam olarak hangi noktada kesişiyor? Bu kesişim size ne gibi zorluklar ya da ne gibi fırsatlar sunuyor? İşte bu sorular üzerine biraz kafa yormak, kendi hayat yolculuğunuzu daha bilinçli yönetmenize yardımcı olabilir.